Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon videomuzda Philips Android televizyonlarda yeniden kurulum işlemini anlatacağız arkadaşlar. Evet, kumandamızdan Home tuşuyla menü tuşuyla giriş yapalım. Menü tuşuyla giriş yaptıktan sonra arkadaşlar yukarı yön tuşumuzda sağ tarafta dişli çarkın üzerine ayarlar sekmesine geliyoruz. Okeyliyoruz arkadaşlar. Burada genel ayarlara geliyoruz. Okeyliyoruz. Daha sonra T V'yi yeniden kura geliyoruz arkadaşlar. T V'yi yeniden kura okeyliyoruz. T V'yi yeniden kurmak istediğine emin misiniz? Evet diyoruz. Biraz bekleyelim. Evet. Televizyon sıfırlanıyor. Evet. Televizyonumuz sıfırlandı. Yeniden açılıyor. Evet. Android logoları döngüsünü tamamlıyor. Biraz bekleyelim. Evet, Android yazısı geldi. Evet, burada dili Türkçe yapıyoruz arkadaşlar. Türkçe okeyliyoruz. Bekleyelim. Evet. Google'da oturum açmak isterseniz oturum açabilirsiniz. Biz atlıyoruz burayı vakit kaybetmemek için. Evet, hizmet şartlarını kabul ete okeyliyoruz. Konumu evet de diyebilirsiniz, hayır da diyebilirsiniz. Biz evet diyoruz. Evet, Android performansını iyileştirmeye devam edin. Tabi bunları görebilmemiz için internet kablosu takılı olmalı arkadaşlar. Network kablosunu takıyoruz.
Evet, şimdi kurulum işlemine geçebiliriz. Evet'e devam diyoruz. Evet, bu televizyonumuzun modeli arkadaşlar. Okeyliyoruz. Evet, ülke için Türkiye okeyliyoruz. Evde kullanacağımız için ev kurulumuna, ev kullanımına okeyliyoruz. Evet, Philips Smart T V kaydol diyor. Biz kaydolmak istemiyoruz. Sonra diyoruz. Daha sonra uyduyu kura okeyliyoruz. Evet, kurulumu başlat okeyleyelim. Evet, aramaya okeyleyelim. Evet, kura okeyliyoruz arkadaşlar. Burada T K G S okeyliyoruz. T K G S sayesinde kanallar çok hızlı bir şekilde bulunup yüklenecek arkadaşlar. Evet. Burada bitti okeyleyelim. Burada hızlı ayarı atlıyoruz. Devamı okeyliyoruz. Evet, sona okeyliyoruz. Buradaki Android işletim sisteminin açıklamaları, tanıtım var arkadaşlar. Buraları isterseniz okeyleyip bakabilirsiniz. Biz vakit kaybetmemek için hızlı hızlı geçiyoruz. Bittiye okeyliyoruz. Son rötuşlar yapılıyor. Evet. Tüm uygulamalar ve kanallar yüklenmiş oldu arkadaşlar. Daha sonra kumandamızdan list tuşuna basarak kanallarımızı görelim. Evet, gördüğünüz gibi kanallar sıralı vaziyette yüklenmiş arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Kanallar biraz Android cihazlarda geç geliyor arkadaşlar.
Genel görüşmeye açılması ve yirmi beş oldu.
iki üç saniye bekleyerek kanalları izleyebilirsiniz.
Yaklaşık on beş dakika sonra önemli daha oylama yapılacak.
Bu şekilde Philips Android televizyonu kurulumunu tamamamış olduk arkadaşlar.
Meclise kadar tatile girmemesi.
Kolay gelsin.